Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımı almaya gidiyoruz. Ee, çok uzak bir yere götürmedik bu sefer. Bu arada çok kurutma makinesi çalıştığı için e, arkadan ses geliyor olabilir. Hava çok güzel bugün. Bakın. Ve ben de hiç fena değilim bence. Şöyle göstereyim. Yani aradığımdaki kırmızı pijamayı giyecektim. Ha. Dolaptan bunu aşağı indirmediğimi hatırladım ve bunu giydim. Bence gayet güzel oldu ikisi birden. Şöyle. Güzel oldu bence. Saçlarımı da akşam duş aldığım için yastılaşmış olsa da çok kötü değil. Yani çok çirkin değiliz şu an. O yüzden yani şu an birazcık yerine geldi denilebilir. Bir ayda bilgisayarsızım ya neredeyse ya. Bir ay oldu ama galiba sanırsam oldu. yirmi, yirmi yedi gündür bilgisayarsızım. O yüzden dedim ki bilgisayarı almaya giderken bir video çekeyim. Telefonda da çok yer olmadığı için çok böyle uzun bir vlog olmayacak. Ama vlog tarzında olacak. Ay. Bugün böyleyiz. Böyle. Bu böyle kıpır kıpır bir şey ya böyle. Alttaki de kırmızı. Bence güzel oldu. Bir de hırkamı giyeceğim. Yine çok şuralar hareketli olduğu için. Yani şunları içime saklayacağım. Sadece böyle bir tişörtmüş gibi görünecek. Öyle. Bir de şu Ramazan bitsin. Azıcık azıcık spor yapmam lazım. Alt karın gitmesi lazım. Alt karın da nasıl gitmiyor ama yani. Gitsin dedikçe <laughs> daha böyle alıyorum. Ay. Ama ne yapayım? Yani yapacak bir şey yok. Hani ne yapsam olmuyor çünkü. Abi şuradan sonra ışık ne biçim değişiyor. Dur demek iyi de ışık ama ya. Şöyle olunca. Evet bu şekilde ışık güzel. <laughs> Öyle işte. Neyse annemin üstüne giyinmesini bekliyorum. Annem de üstüne giysin. Ondan sonra çıkacağız. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ee, anlatayım.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Kapanış yapacağım ama şöyle bir ne olduğunu ettiğini toparlayayım. Öyle bir kapanış yapayım istiyorum. Şimdiki. Şimdi <laughs> neyse. Şimdi. Ee, gittik. Üstümüzü giyindik. Gittik. Ay. Bilgisayarımı alacağım için bayağı bir modum yerindeydi. O yüzden gittik. Bilgisayarı aldık. Bayağı bir pis aldık bu arada. <laughs> Yani hiç böyle temiz bir nokta bir yer bulamazsın. Eve gelince böyle böyle yani şöyle bir kıyafet olsa çitilemekten canını çıkarırdım ama yani elektronik ürün yani yapamıyorsun öyle. Yapabildiğim kadar işte kolonya ile sildim, ıslak mendille sildim, ondan sonra kuru peçeteyle sildim birkaç kere. Öyle birazcık temizledim. Neyse. Oldu mu? Oldu. Şu an bir şu an bir iki kere şarj ettim, oluyor. Ee, ama şöyle bir şey var. Bana dedi ki şarjdayken kullanma. Ben de normalde şarjdayken kullanıyorum. Yani kullanıyordum da yani. Ee, ve video yüklerken yani kapamaman gerekiyor bilgisayarı. Hep o arkada, yani ekran o olmasa bile arkada bir e, sekmede açık olması gerekiyor. O yüzden yani dedim ki ya şarjda olsa ne olur? Yani ben de videolarımı şey yapıyordum, düzenliyordum. Çünkü son bir aydır videolarımı telefon üzerinden atıyorum. Yani telefonun üzerinden ne denir? Yüklüyorum. Ee, o yüzden her şeyde yapamıyorsun. Sadece başlık açıklama giriyorsun ve açıklamada da her şeyi böyle yazamıyorsun. Ee, o yüzden birazcık zorlandım ve o işleri yaparken işte benim şarjım yüzde otuz falan oldu ve ben de dedim ki e, şu işleri işte bir oturuşta bitireyim. Bir şey yapmayayım. Bu arada işte kalk, işte şarj et, otur, onu yap, bunu yap falan olmasın. Yapayım, bitireyim istedim. Ee, ve te- bilgisayara şarja taktım. Yani şarjı otuz iken varken ee, işleri yapmaya devam ettim. Bir süre sonra, çok da uzun bir süre değil yani, kısa bir süre sonra, bu arada bu bilgisayarın şarjı neredeyse dokuz saat falan gidiyordu diye biliyorum. Ee, normal yüzden sıfıra dokuz saat falan gidiyor. Ama benimki artık dokuz saat gitmiyor. iki buçuk üç saat falan gidiyor gitmiyor arası bir şey. Ee, video yüklerken bu zaten full açık. Yani yüklenene kadar ben bunun gece de olsa başındayım. O yüzden dedim ki garanti olsun. Bir bakayım. Önce bir araştırdım. Yani bilgisayarları normalde kullanıyordum da öyle deyince araştırdım, bilgisayarları şarjdayken kullanırsak bir şey oluyor mu diye. Olmuyor. Hiçbir şey yok. Hiçbir sorun yok. Niye öyle dediğini anlamadım.
Ondan sonra şarjdayken kullandım kullandım. Baktım ben bunu şarj olsun diye şarja taktım. Şarj alıyor. Evet alıyor. Ama şarja takın ibaresi çıktı. Ben bunu şarja taktım. Ondan sonra birazcık e, gittik, işlerimizi falan hallettik. Dışarı çıktık, geldik şarjdayken. Ondan sonra geldim yine şarjda azıcık daha böyle bir işlerimi halledeyim derken gene işte piliniz azalıyor ibaresi geldi ve ama şarjda şarjda alıyor yani. Anladım, batarya gitmiş yani. Böyle çok güvendiğiniz biri olmadığı sürece ee, sanırım gerçekten şu şey vardı gerçekten. Ee, bilgisayarı bilgisayarcıya sağlamken götürdüm, bir tane bir şey olur, küçücük bir şey olur. Ee, bilgisayarı bozar, öyle gönderir. Gerçekten sanırım doğru. Çünkü e, bilgisayarda sadece şarj soketinde temassızlık var diye götürdük. Bir haftadan uzun süre sadece o tamircide kaldı. Yani dört gün beş gün yok, ne kadardı? Ayın dokuzunda gitmiştik İstanbul'a. Haftaya çarşamba olur demişler, çarşamba. Yani onlar da yine bir haftaya tamam olur demişler ama onlar e, yurt dışından parça gelecekler ve parçayı değiştirecekler komple. E, işlemcisiyle beraber o şarj soketini değiştireceklerdi. Bunlar tamir yaptı galiba. Bilmiyorum ne yaptılar ne ettiler, emin değilim. O yüzden bir şey söyleyemem. Ee, ama şu an bataryası ölü durumda. Yani bilmiyorum şarj soketi de iyi mi değil mi. Elimizde para olunca diyorum ki şunun bataryasını değiştirmek lazım. O zaten kesinlikle değiştirmek gerekiyor. Şarjdayken bile, çünkü şarjı bitiyor. O yüzden bataryası ölmüş. Ee, ve bayağı bir şarj süresi azalmaya, yani şarj süresi değil de şarj süresi arttı. Şarj olduktan sonra kullanma süresi azaldı. Yani kullanıyorum ediyorum, bir saat iki saat olmadan hop şarjı bitiyor gidiyor. E, o yüzden batarya değiştirmek gerekiyor. Bugünün kuruna göre yedi yüz ya da sekiz yüz lira falandı galiba. Baktım. Bir de işçilik alıyorlar. Yol parası var. Ve eğer şarj soketini iyi yapamadılarsa diyecekler onu değiştirelim. Bir de bize beş bin liraya kadar çıkar demişler. Bu arada bin liraya gibi bir fiyata yaptırdık biz bu şarj soketini. Ama şarj soketini yapmış, bataryayı bozmuş. O yüzden yani en azından elimizde para olursa şey diyoruz. Gidelim yaptıralım en azından En azından yani yedi bin lira falan tutacak ama altı ay şarj soketinin şey oluyor, garantisi oluyor. E, pilin de garantisi olur diye düşünüyorum. Olur bence. Çünkü servisine yaptıracağız. Yani seksen doksan bin, bin değil yani seksen doksan kilometre gideceğiz. Ee, trenle gittik geçen sefer. Yine trenle gideriz diye düşünüyorum. Ya da Gebze'ye arabayla gideriz. Oradan sonra Marmara'ya gideriz. Ama yine iki üç kez e, gitmek için trene bineceğiz. iki üç kez dönerken bineceğiz. Bir sürü yol parası da gidecek. Servis parası zaten bir sürü gidecek. Yani bilmiyorum. Bir de içindeki videoları falan büyük ihtimalle silerler. Çünkü şey diyorsun işte format atılmasın istiyorum diyorsun ama şey diyorlar. Tamam söyleriz ama e, eğer olmaz olmayacak gibiyse atılır diyorlar. Ama ben atılmasını istiyorum. Ve atılmadan yapılır aslında. Yani pil değiştirecek. Bir de e, şey soketini değiştirecek. Yani anakart, anakartla veya S S D kartla hiçbir ilgisi yok ama büyük ihtimalle atarlar diye düşünüyorum. Ve bana mesaj geldiğinde şey aslında not düşürmesi gerekiyormuş. İşte format atılmayacak diye not düşmemiş olarak görülmüştü. O yüzden ben e, format atarlar diye düşünmüştüm yap, oraya yaptırırsaydık. Ama elimizde o kadar para yok. O yüzden oraya yaptırmadık. bin lira gibi bir fiyata buraya yaptırdık. O durumda bile sıkıştık. Şu an bayağı yani bu ayı zor bitireceğiz. Ee, bunu söylemek istedim buradan. Yani eğer elinizde paranız varsa ve yani bir yerini yaparken bir yeri bozulmasın istiyorsanız servise götürebilirsiniz. Bu arada bilgisayar konusuna gelince iyi mi değil mi? Şarj soketi e, işte işlemcisi mi? Ne bir şey var. Onunla beraber olduğu için e, birazcık pahalı. beş bin liraya kadar çıkar demişler bir hafta sonrası için. Ama bayağı bir zaman oldu. Yani bugün ayın kaçı? otuz Mart bugün mesela. Yani otuz Mart günü editliyorum. Haftaya eğer yetişirse haftaya yapacağım. Yetişmezse bir dahaki haftaya kalacak. Böyle videomuz. Aman. Aynen videomuz böyle. Bu kadardı. Abone olursanız, like ederseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Yani bana şöyle geliyor ki en azından şöyle bir yedi bin lira olacak. Ki biz zaten o kadar maaş almıyoruz. Evet, giren toplam maaş yedi bin hiç değil. Baya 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 az. <laughs> Yani çok az.
Yani bilmiyorum. Bir aylığı full oraya versek bile iki üç bin lira kalacak. Yani ki onlar da böyle taksitle yapmazlar. Yani ver parayı al bilgisayarı olur. O yüzden nasıl yaptıracağımız konusunda bir fikrim yok. Yani elimde param olsa, o kadar bir param olsa bilgisayar alabilecek kadar. Yani düşünmem, başka bir bilgisayar alırım veya aynısını bir başkasını alırım yani. Yani alırım ama bu paraya gerçekten yani yaptırmak zorundayız şu an, başka şey yok. Gittiği yere kadar böyle kullanmaya çalışacağım. Ama sonra ne olacak hiçbir fikrim yok. Böyle. Siz siz olun, bildiğiniz güvendiğiniz bir yere yaptırın. Nazınızın geçtiği bir yere yaptırın. Ya da servise götürün. Yani bizim gibi tanıdığınız bildiğiniz biri yoksa veya mesela bizim tanıdığımız birisi, biri vardı annemin eskiden çalıştığı bir yer. Ama e, yapamayız. Bizim, biz o, par- o bilgisayarın parçalarını almıyoruz dediler. Okey. Parçası yokmuş elinde ve o parçayı almıyormuş. Yani nereden alınacağını da bilmiyor olabilir. Sorun yok. Başkasına götürdük ama başkası da böyle yaptı. Tekrar gelsinler diye yapıyorlarmış ama ben bir daha mı gelirim? Yani zaten çok güvenmiyorum. İlk böyle bilgisayara baktıkları zaman aa telefon girişli falan ya olmuşlardı. O zaman dedim tamam bitti ya, gitti bilgisayar, çöp oldu falan demiştim. Ama mecburen yani para olmadığı için, bakın para olmadığı için mecburen oraya yaptırdık.
E, dolar kuruyla çalışıyor.
Ha, aynen şey doğru kız dakikası dakikası oynuyor.
Dakikası dakikasına uymuyor.
Şey annem şeyi söyledi. Servisi şeye dolar kuruna göre e, dakikası saniyesi dolar kuruna göre bir fiyat veriyorlar size. O yüzden şu an hani benim de bilgisayarım bozuk, ne kadar yaptırabilirim falan diye sorarsanız bilemiyorum çünkü dolara göre yaptırıyorlar. Ben şeyi sormuştum ikinci gittiğimiz zaman. Peki dedim ee, dolar mı euro mu artık, kaç dolar veya kaç euro bu aldığınız şarj soketi? En azından dedim bak, bilgisayardan bakarız, ona göre para ayarlayabilirsek ayarlarız, öyle getiririz. Yani boşuna yol parası vermiş olmayız. Çünkü beş yüz altı yüz lira falan yol parası gitti sırf bilgisayarı götür getir. Yani hiçbir şey olmadı, götürdük getirdik. O kadar beş yüz altı yüz lira yol parası gitti.
Bu yüzden yani dedim ne kadar, kaç euro, kaç dolar en azından söyleyin. O günkü kura göre bir hesaplarız. O parayı eğer bulabileceksek, yaptırabileceksek ona göre götürürüz dedim ama söylemediler hiçbir şekilde. Yani şey dediler. İşte biz size ne kadar demiştik dedi kız. İşte annem de söyledi, şu kadar dediniz işte beş bine kadar. Ondan sonra dedi ki bir hafta içinde beş bine kadar falan çıkabilir dedi. Ve e, sekiz, dokuz. Ve yani bir hafta çoktan geçti. Zaten bir aydır bilgisayarsız duruyordum. Şu an bilgisayar var ama kullanamıyorum desem yere. Çünkü şarja takıyorsun, bir saatçik, iki saatçik, bir buçuk saat belki kullanabiliyorum. Ölç saate bakmadım tam olarak. Bir şey diyemeyeceğim. Bir saat, iki saat kullanabiliyorsun, kullanamıyorsun. Lan kapanıyor. Şarjım bitti diyor. Normalde şarj şeyi, o ibaresi çıktıktan sonra yirmi dört dakika benim bilgisayarın şarjı daha sıfırlanmıyordu ve e, bugün şey oldu. Yani işim vardı. Azıcık daha dedim. iki dakika daha işim var. iki dakika sonra takayım. bir dakika sonra kapandı. Yani bu kadar gitmiş batarya. Siz düşünün, yirmi dört dakika mı, yirmi beş dakika mı, yirmi sekiz dakika mı, bir dakikaya inmiş. Gerçekten bayağı inmiş. O yüzden ya inşallah eğer gidersek de sadece bataryadan kurtarabiliriz. Eğer şarj soketini de değiştirmek gerekirse eğer yandığımızın resmidir. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bunu paylaşmak istedim sizinlerle de. Ee, aslında bilgisayar aldıktan sonra arabada video çekmiştim ama o videoyu koymayacağım. Böyle açıklayıcı bir video koymak istedim. Çünkü ne olduğunu ne ettiğini öğrenin istedim. Çünkü bilgisayar arabada çektiğim videoda şey demiştim işte bu kadar, şu kadar aldık. Yapmışlar etmişler olmuş. İşte eve gidiyoruz, bakacağız bakalım nasıl olmuş falan. Ee, hatta yine şarjdaydı bilgisayarım. Şu şekilde göstereyim. Şarj oluyor. Şu an mesela şarjı kaç göstereyim size. Şu an şarjı. Evet, bu şey yazıyorum. Afilli aşk yazıyorum. Doğru. seksen, seksen iki. Yani kötü bir şarj değil ama e, bir yarım saat önce yüzdü.
Yani yarım saat önce yüzdü. on beş dakika dizi izledik. Ondan sonra şu an on beş dakikadır da durdurdum. Video çekiyorum. Bir iki üç dakikaya zaten uyku modunu alıyor kendisine bilgisayar. Ee, ve şu an seksen iki. Az önce de daha şarjdan çektim yani. Düşünün arkadaşlar. Bayağı gitmiş batarya. Annem de şu an <laughs> bayağı üzgün. Ay yavrum. Karardı kaldı yavrucuğum. Bak üzüldü kuzum beni. <laughs> Ay yavrum. Çok üzüldün değil mi?
Hmm. E yani.
Neyse yedi yüz sekiz yüzmüş. yedi yüz sekiz yüz ise bir şekilde yaptırırız da. Bir de şarj soketi de olursa var ya.
Yok o kadar yaptırırız canım. Ay ama çöpe çıkardı. Ben ona gideceğim, kavga edeceğim onunla.
Evet. Valla.
Gideceğim, gerçekten gideceğim.
Bir de bilgisayarım pis pis şey yaptı ya. Kabloyu şöyle bir sildim var ya. Abi elli metre yeri sil, böyle sokağa sil, tamam mı?
Sokağın çamuru,
Zemin sil, o zift döküyorlar ya, ziftli şey.
asfaltı.
Ah, heh, asfaltı sil.
Ondan temiz çıkar.
Ondan daha temiz çıkar ya. Kablosundan, şu kablosundan leş gibi şey çıktı. Ben şu an bilgisayara bile dokunmak istemiyorum. Ama işim var işte, mecburen dokunuyorum. İşte böyle dizi falan izlerken dokunmuyorum. E, reklam gelse bile. Niye? Çünkü pis yani, ben de pisleneceğim sonra. Böyle şeyler çok şeyim, böyle ayar oluyorum. <laughs> Konuşamadım da.
Pis şeylere dokunamıyorsun.
Evet, dokunamıyorum. Pis hiçbir şeye dokunamıyorum.
İçin almıyor.
Evet. Yani hani normalde ben böyle yemek yiyeceğim sırada annem bana temiz bir sayfa şey verse, şuradan e, kağıt havlu verse ona bile dokunamıyorum. <laughs> Yani hiç böyle şeyler şeyim yok. Tahammülüm yok. Ve elleri nasıl biliyor musunuz? Böyle parmakları ta şuraya kadar kapkara, böyle mavi sarı yeşil bilmem ne. Elinin orası burası da böyle siyah siyah öyle böyle. Nasıl şey oldum var ya. Nasıl ayar oldum da bir şey diyemiyorsun işte başka yerlerde. Böyle.
Desen şey diyecek. Sana ne benim elimden diyecek.
Ama öyle bir kafa atarım ki ta oradan ta iki metre kafa atarım. <laughs>
Yani benim elim pis ya da temiz, sana ne, sana ne ilgilendiriyor diyecek.
Benim ürünümü kullanıyorsun.
Boş ver.
Benim çantamı elledin sen o elinle. Tabii söylerim. O çantayı ben şimdi nasıl kullanacağım mesela, değil mi?
Yıkayacağız.
İki canı ne kadar temiz olacak acaba?
E, yıkayınca çıkacak mecbur.
Bari yüksek derecede yıkayan da azıcık mikroplar var.
Hı hı.
Yani ondan sonra belki de çantada kullanılmayacak. Kumaşı ne kadar derecede dayanır bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadar. Lafı daha fazla uzatmayayım çünkü duyuyorsunuz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizlere bay bay.